Bu herif çılgın gidiyor ya. Sen arabanın motorunu ileri al da ileri doğru çeksin. Oh oh.
Benimki de var mı? Ayağını koyma, ayağını çek, ayağını çek. Sakın. Ayağını kırarsın.
Bence sen kenardan, şu kenardan gelsin ya.
Gel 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 gel. Bak, ver, ver.
Yürü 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 yürü.
Dur dur dur. Ha.
Sola hemen, hemen sola at kendini.
Ha?
Hemen sola at kendini.
Bu videoyu istiyorum patron.
Hayal görüyorum.
Böyle daha kötü. Tam ortalayamıyor mu acaba?
Alper.
Kasem ya kaldı. Bilen de biliyor, bilmeyen de biliyor. <laughs>
Ya o çıkmaya çalışıyor oradan çıkamayacak ki.
Senin telefonun numaranı ver de videoları istiyorum hacı.
Tamam abi, sen hemen çaldır beni.
Şimdi bu ellerle
Ha, neyse unutmayalım giderken.
Doğru unutma.
Abi o kanaldan kaçış yok ya. Benim gibi yapacaksın. Yapıştır yapıştır geleceksin ya.
Aynen sola geçeceğim. Öbür tarafa. Girmeme şansı yok ya.
Kanala biz kanala girmeden geçtik ya.
Çok zor.
Abi ilk geçen öyle.
Öyle mi? Ondan sonra kayıyor diyorsun.
Çünkü şey olmuyor toprak.
Şimdi o zaman kaymıyor. İlk geçiyor ya adam.
Anladım.
Şimdi mesela burada vıcık vıcık oldu.
Bir de o zaman lastikler de yiyor.
10 tane makine geçti. Ne oldu?
O tarafa geç abi.
Alper öyle gel ya. Sağ yap öyle gel öyle. Öyle gel. Kanaldan çıkma abi. Yapacak bir şey yok.
Sağa yanaştır abi. Öbür tekerleğe gel.
Ömer'le de. Ha öyle düşün, ha öyle gel, öyle gel. Daha iyi, daha iyi. Gel, gel.
Onu ön çekmiyor bak bekler.
Çekiyor abi, o lastik takıldığı için öyle ya. Ben böyle mi gelmedim ki, Ertuğrul da geldi. Çekiyor. Ben böyle gelmedim, böyle mi geldim? Geldim.
Sen yattın abi.
Ben yattım. Her...
Sen yatağı görünce yattın. <laughs> Devam et, devam et.
Gel abi, yürü be. Kral, yürü kral. Kral fren hadi kral. Bas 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 bas. Bas. Ya ben de. Tuttum. Yürü.
Kral.
Krala gazla girmiş. Kral şimdi maça bunalıma girmiş, ayar çekiyor bunu. <laughs> Geç kaldı ya.
Bunlar önce beni yaptılar ya, bunlar maça maça gidemezler.
Öyle değil abi. Bir de şimdi bu gitmek istiyordu, asfalta girdi, ben çevirdim ya.
Ha.
Şimdi o şişmiştir falan, çıkış yok. Ha yürü be Ertürk abi, tek geçerim seni ya. Adamsın ya. Harikasın ya.
Bana
Harikasın ya. En son geldiğim böyle oldu. Abi geri alma itelim.
Devam edecek.
Abi geri alma. Ertürk abi. Ertürk abi geri alma itelim.
Biraz hızlı gel Ertürk abi.
İtelim abi, dur kaldıracağız abi dur.
Kızdı.
Ver abi ileri. Beraber gel abi, yardım edelim. Bas oraya sen abi. Hadi abi. Ver abi, ver abi, ver abi, ver abi.
Vur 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 vur.
Ver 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 ver. Vur abi gel.
Gel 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 gel.
Bırakma.
Gel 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 abi gel bas.
Bırakma abi, bırakma.
Tamam da abi.
Budur ya.
Nasıldı İhsan abi?
10 numara 5 yıldız. Yeah!